Meşhur edeceğim sizi. Abi bir tek öyle mi vuruyor?
Her türlü vurur. Bırak. Kim nasıl istiyor söyle.
Abi hangi pozisyonlarda vuruyorsunuz?
Bir Yusuf Bey, Yusuf Bey'le muhabbet
Yok, yanlış anlamayın. Demire yani hangi pozisyonlarda vuruyorsunuz?
Yusuf, bir açıklama yapsana arkadaşlar. Bir açıklama yapmak arkadaş açıklama yapacak.
Abi hangi pozisyonlarda vuruyorsunuz?
Vallahi gelenin duruş pozisyonuna göre vuruşu var burada. Hani siz bir kere ne pozisyonda duruyorsun onu bilelim.
<laughs> Abi buradan Davut Akçay'a bir mesajın var mı?
Davut Akçay'a tabii ki mesajım var. Onu zaten bayağı bir özledim. Yalnız bıyıklarını sağlam büyütsün ki böyle tuttuğum zaman elimde kalmasın. Kaymayın, badanaç yapmayın. Bıyıkları ne kadar sağlam büyük olursa o kadar sağlam tutar, sağlam vururum ona.
Tamam abi. <laughs> Senin var mı abi?
Yok abi, biz sadece Yusuf'a vuruyoruz. O kadar, başka bir şey yok.